Değerli Borsa Teknik Analiz takipçileri, Bitcoin yayınımızdan herkese iyi akşamlar. Evet arkadaşlar, Bitcoin tarafına baktığımız zaman an itibariyle 29.574 seviyelerindeyiz. Gün içerisinde en yüksek görmüş olduğumuz seviye 29.659, en düşük görmüş olduğumuz seviye ise 29.086. Bitcoin dün yayınımızda da bahsettiğimiz gibi kritik bir noktada 2022 Aralık ayından gelen yükselen bir kanal var biliyorsunuz, takip ettiğimiz ve bu kanalın alt destek noktasında, destek noktasının sonundaydık. Artık grafik çok fazlasıyla sıkışmıştı. Bu bölgeden yukarı yönlü bir hareket mi gelecek yoksa yaklaşık 7-8 aydır süren yükselen kanal desteği kırılacak mı aşağı yönlü? Analizlerimizde sürekli Bitcoin'in yukarı yönlü hareket edeceğinden bahsetmiştik ve bugün yukarı yönlü bir tepki yükselişi geldi. Tabii ki bu tepki yükselişinin devamının gelmesi, özellikle 30.000 dolar seviyelerinin üzerinde kapanışlar görmemiz gerekiyor. Bitcoin daha önce de yükselen kanalın alt destek noktalarından sürekli tepki yükselişleriyle beraber yakın tarihin zirve noktaları test edildi ve düzeltme hareketleri, tabii ki bir yükselişte mutlaka düzeltme hareketleri olacaktır. Bir enstrüman sonsuza kadar yükselemez veya sonsuza kadar düşemez. Dolayısıyla bu şekilde düzeltme hareketleri oldu ve şu an içinde bir düzeltme hareketinin sonuna geldik ve Bitcoin yukarı yönlü hareketini yaptı ve önümüzdeki saatlerde, önümüzdeki günlerde 30.000 dolar seviyesinin üzerinde kapanışlar görmemiz gerekiyor. 31.458 ve ardından 33.000 dolar seviyeleri, yani buradaki yeşil bölge hedef bölgeye doğru yükselişlerin devamı için mutlaka 30.000 dolar seviyelerinin üzerinde kapanışlar görmemiz gerekiyor arkadaşlar. Şöyle baktığımız zaman arkadaşlar grafiğimizde bir yükselen düşen bir trend vardı, düzeltiyorum. Bu düşen trend kırıldı, üzerinde kapanış yaptık. Daha sonra 3 defa bu düşen trend test edildi, üzerinde kaldı. Yatay hareket, dar bir bant hareketlere devam etti. Dün kapanış 29.284 seviyesinden gerçekleşti. Bollinger orta bandının biraz altında kapanış gerçekleşti ve bugün de bu bölgedeki, bakın şuradaki trend yukarı yönlü kırılmış durumda. Şöyle baktığımız zaman trendi net bir şekilde görebiliyoruz arkadaşlar. Kırıldığını bu bölgeden aldığımız zaman bakın trend yukarı yönlü kırılmış durumda arkadaşlar ve tabii ki öncelikle 30.000 dolar seviyesinin üzerinde kapanışlar görmemiz gerekiyor. Hemen Bollinger bandını açalım. Dün de bahsettiğimiz gibi Bollinger orta bandının 20 günlük hareketli ortalamanın hemen altında 29.311 seviyesiydi. Bu seviyenin altında bir kapanış geldi. Çok 29.000, hemen şöyle bakalım, 284 seviyesinden bir kapanış geldi ve bugün yukarı yönlü hareket geldi ve bant yavaş yavaş yukarı yönlü döndüğünden dün bahsetmiştik. Özellikle bakın mumlardaki destek noktası 29.383'tü burada. Bu bölgede 359, bu bölgede 339, bu bölgede 306, bu bölgede 311. Bakın sonuç itibariyle Bitcoin Bollinger orta bandı yavaş yavaş arkadaşlar dönüşe geçiyor. Yukarı yönlü bir ivme kazanıyor ve ivme ile beraber artık buradaki düzeltme hareketinin sonuna gelmiş bulunuyoruz. Çünkü uzun bir süredir Bollinger orta bandını bir türlü bakın bu bölgede 20 Temmuz tarihinde denedik, geçemedik. 23 Temmuz tarihinde denedik, üzerinde kapanış yapamadık ve 2 Ağustos tarihinde tekrar denedik ama üzerinde mum kapanışı gelmedi. En son 8 Ağustos tarihinde üzerinde kapanış gerçekleştirdik. Üzerinde kalmaya devam ettik. Sadece burada fake bir kapanış geldi dün akşam ve akabinde yukarı yönlü hareket geldi arkadaşlar ve tabii ki önceliğimiz öncelikle 30.000 dolar seviyelerinin üzerinde kapanışlar görmemiz gerekiyor. Bollinger düzeltiyorum, Bitcoin'de 30.000 dolar seviyenin üzerinde kapanışlarla beraber tekrar 31.458 seviyesine doğru yükselişin devam etmesini bekliyorum arkadaşlar. Şöyle diğer hareketli ortalamalara baktığımız zaman hemen bakın diğer hareketli ortalamalarda biliyorsunuz burada dün MA50 29.295 seviyesiydi. MA50'nin biraz altında kapanış geldi ve bu noktalı olan beyaz olan arkadaşlar hemen şöyle değiştirelim onu. Beyaz çizgi yaparsak daha net göreceksiniz. Çizgi diye kalınlaştıralım bir de. Evet, şöyle büyütelim. Evet, beyaz olan arkadaşlar 50 günlük hareketli ortalama bu seviyenin üzerinde kalmayı başardık. Burada daha önce altında kalıyorduk. Direnç olarak karşımıza çıkıyordu ve son 5-6 mumdur MA50 üzerinde kalmayı başardık ve bugün de hem MA20 hem MA30 hem MA50 hem de MA10 tüm hareketli ortalamalar üzerine attık ve üzerinde kalmamız gerekiyor. Şimdilik 29.000 hemen bakalım 29.400, 29.460 seviyeleri, bu seviyeler şu an için bizim yakın vade destek noktamız. Bu seviye üzerinde kapanışlar yarın ve sonraki günlerde Bitcoin tarafında yukarı yönlü hareketin devam etmesini bekliyoruz arkadaşlar. Olumsuz bir durum 29.300 seviyesi biraz önce bahsettiğimiz nokta MA50 destek noktası, bu seviyenin altına kapanışlar görmemiz olumsuz olur, negatif olur ama şu an için bu seviyenin üzerinde gece saat 3 kapanışının gerçekleşmesi yarın ve ondan sonraki günlerde yukarı yönlü 30.000, 31.450 ve ardından 33.000 dolar seviyelerinin önümüzdeki günler test etmeyi bekliyoruz arkadaşlar. Şöyle 4 saatliğe baktığımız zaman 4 saatlik grafikte de biliyorsunuz yatay hareket devam ediyor. Burada Kırmızı olan MA200 arkadaşlar üzerinde bakın bu bölgede kapanışlar geldi. Bu bölgede sadece bir mum kapanışı gelmişti. Akabinde üzerinde kalmayı başaramamıştı. Bu bölgede bakın üzerinde kaldı. Yatay hareket devam etti ve şu an içinde MA200'ün üzerine attık. MA200 an itibariyle 29.438 seviyelerinden geçiyor. Bu seviyeye doğru geri çekilmesi normal karşılanır. Bu seviyenin üzerinden tekrar onay alıp yukarı yönlü hareket edecek mi? Bunu tabii ki takip etmemiz gerekiyor arkadaşlar. 29.437, 29.416 seviyeleri şu an için yakın vade destek noktamız 4 saatlik zaman diliminde. Bu bölgeye doğru geri çekilmesi, üzerinde kalması ve tekrar buradan yukarı yönlü alıcılı mum kapatması Bitcoin açısından gayet olumlu olacaktır. Şu an için Bitcoin tarafında söyleyeceklerimiz bunlar. Bir de haftalık tarafa bakalım. Haftalıktaki durumumuz nedir? Şöyle grafiğimizi aşağı indirdiğimiz zaman hareketli ortalamaları kapatalım arkadaşlar. Bakın hareketli ortalamalar bazında Bollinger orta bandı biliyorsunuz takip ettiğimiz nokta. Orta bandın şu an için üzerinde burada kalmayı başarmıştık. Yavaş yavaş yukarı yönlü hareketin devam etmesini bekliyoruz arkadaşlar. Bollinger orta bandında durum bu şekilde. Grafiğe baktığımız zaman da grafikte de yukarı yönlü ivmenin devam etmesini bekliyoruz. Önümüzdeki saatlerde arkadaşlar Bitcoin tarafında durumlar bu şekilde. Evet, USDT dominans tarafına baktığımız zaman stabil coin grafiğinde biliyorsunuz stabil coin grafiğinde bir obo formasyonu oluşumu var diye bahsetmiştik. Özellikle bu bölgede bir obo formasyonu var. Biliyorsunuz 3-4 gün önce bu şekilde bir tepki ve ardından bir düzeltmenin gelmesi ve aşağı yönlü boyun çizgisinin kırılmasıyla beraber stabil coin tarafında satışın devam etmesi Bitcoin tarafına olumlu yansıyacak diye bahsetmiştik. Şöyle grafiğe baktığımız zaman arkadaşlar bakın burada bir omuz, burada bir baş, burada da bir omuz oluşturmuş durumda ve bu bölgenin aşağı yönlü kırılmasıyla beraber USDT dominansta 6.80 seviyelerine doğru satışların devam etmesi Bitcoin tarafında da biraz önce bahsettiğimiz 30.000 dolar ve 31.458 seviyelerine doğru yükselişi destekliyor arkadaşlar. Tabii ki şu an için baktığımız zaman destek noktasındayız. Hemen şu bölgeyi aldığımız zaman daha önce 7.21 seviyelerinden dönüşler yapmıştık. Evet, şu bölgelerden dönüşler yapmıştık arkadaşlar. 7.21 seviyelerinden şu an için bu noktadayız. 7.22 seviyesindeyiz. Bu seviyenin altında bir 4 saatlik mum kapanışının gerçekleşmesi bizim için gayet olumlu olacaktır. 4 saatlik mumda şu an için bir tepki, bakın şu bölgede bir dönüş mumu yakmış durumda. Tabii ki gece saat 11 kapanışını ve gece saat 3'teki kapanışı görmemiz gerekiyor arkadaşlar. Şöyle de aldığımız zaman 7.21 biraz önce ama buradaki boyun çizgisine doğru aldığımız zaman, bakın şuradaki boyun çizgisine doğru aldığımız zaman kırılımın gerçekleştiğini net bir şekilde görebiliyoruz. Günlük zaman diliminde hareketli ortalamalara bakalım. Evet, hareketli ortalamalara baktığımız zaman 233 günlük hareketli ortalamanın altında kaldığımızı görebiliyoruz. Bakın noktalı olan 233 günlük ve kırmızı olan da 200 günlük hareketli ortalama. Bu seviyenin altında güçlü bir kapanış şu an için gözüken bu seviyenin altında güçlü bir mum kapanışının gerçekleşmesi bizim açımızdan gayet olumlu olacaktır. 3 günlük zaman dilimine baktığımız zaman orada 7.20 7.19 seviyesi, bakın bugün test ettiği nokta 7.19 100 günlük hareketli ortalamaya denk geliyor. Ve son mumlara baktığımız zaman 100 günlük hareketli ortalama ciddi manada destek olarak karşımıza çıkmış. Haftalığa baktığımız zaman da haftalıkta da gördüğünüz üzere 7.34 7.33 seviyeleri takip ettiğimiz seviyeydi. Bu seviyenin altında kalmaya devam etmesi 7.01 ardından da 6.28 seviyelerine doğru satışın devam edeceğini gösteriyor arkadaşlar. Şu an için görüntü Bitcoin tarafında olumlu arkadaşlar. Biraz önce bahsettiğimiz gibi 30.000 dolar seviyelerine doğru yükselişin devam etmesi ve akabinde 31.458 seviyelerini test edeceğiz arkadaşlar. Umarım beklentimiz dahilinde Bitcoin hareketlerine devam eder. Son olarak bir de Ethereum tarafına baktığımız zaman Ethereum tarafında şöyle günlük grafiği açalım arkadaşlar. Evet, grafiği şöyle açtık. Hareketli ortamları kapattık. Evet, şuradan da düzeltelim. Evet, Ethereum'da şu an için destek noktasında, daha önce biliyorsunuz burayı çizmiştik. Kırmızı bir hemen şu kanalı kaldıralım. Evet, şuradaki destek noktasında, yakın vade destek noktasında şu yükselen bir, bakın şu bölgeden gelen dip noktadan aldığımız bir trend arkadaşlar. Burası yaklaşık 1800 seviyelerinden geçiyor. Bir de bu bölgeden aldığımız bir trend var. Şu an için bu seviyenin üzerinde kalmaya devam ediyor. Eğer burası aşağı yönlü kırılma durumu olursa 1800 dolar seviyesi şu an için destek olarak takip edeceğimiz nokta. Ethereum tarafında buradaki yeşil bölge yaklaşık neresi? 2020 ile 2159 seviyesi de direnç olarak karşımıza çıkıyor. Bir de şu bölgeden bir düşen trend alırsak, bak şu bölgeden de bir düşen trend aldık. Aşağıdaki şu ana trendi kıralım, silelim arkadaşlar. Bakın bu bölgede bizim yükselişimiz, yükselen dipler devam ediyor. Burada da düşen tepeler devam ediyor. Sıkışmanın artık yavaş yavaş sonuna gelmiş durumdayız. Bu bölgede yukarı yönlü bir hareket, tekrar geri çekilme. Bu bölgenin kırılımıyla beraber Ethereum tarafında yükselişi destekliyor arkadaşlar. Hatta grafiği şöyle de alabiliriz.
Şu şekilde de alabiliriz arkadaşlar takip için. Eğer geri çekilmelerde burası da destek olarak takip edeceğimiz nokta. Tabii ki iki taraflı da almamız gerekiyor arkadaşlar. Hem buradan hem de biraz önce çizmiş olduğumuz gibi şu bölgedeki dip noktaları aldığımız zaman hem burası hem alttaki seviyeler destek olarak takip edeceğimiz noktalar. Ethereum tarafında da söyleyeceklerim şimdilik bunlar arkadaşlar. Tekrar sonraki yayınlarımızda görüşmek üzere. Hepinize bol kazançlar. Hoşçakalın arkadaşlar.